Arkadaşlar, bugün kuzenimin hesabına girdim. Ona mumya açacağım. UC de yükledim ona. 320 yükledim. Birazcık daha param kaldı kartta. Bir 60'lık da yükledim. Hesabı böyle bir emoji de çekelim. Tamam. Şimdi sıra mumya açmaya geldi. Hadi Allah'ım inşallah bir şey verir. Zaten gitmesine çok az kaldı. Hadi bismillah. Şimdi bir taktik yapalım. Arkadaşlar, bir taktik yapacağız. İnşallah çıkar. Tamam, taktik ilerliyor. Bir kez daha. Bir kez daha. Tamam. Şu an açacağız full. Tamam, bir tane daha. İnşallah. Arkadaşlar, baya bir açtık. Kayıt olmamış. Şu an gene açacağız. İlk önce bir tane X suite'e vuralım, belki çıkar. Çünkü 10 UC'ye. 20. Bir şey olmaz. Vur. Evet. Aha lan. Abi boka yaramıyormuş. Neyse, bir şey olmaz. Kaça açılıyor? 30. Bir tane daha açalım. Bir şey vermedi ya. Son kez vuruyoruz. Sonra mumyaya vuracağız. Ah be. Bir şey olmaz. Mumyaya vuralım biraz. Zaten çok az ucu kaldı. Onlardan da bir şey.